Drama Adası'nın bir önceki bölümünde özel bir yayın yaptık ve elenen kampçılarımızı kaldıkları tatil köyünde elenenler plajında izledik. Katie ve Sadie'nin hala aynı beyni kullandıklarını ve Courtney'nin oylarla oynadığı için Harold'a karşı hala kin beslediğini gördük. Şoke eden bir gelişme yaşadık. Sona kalan kampçılardan biri için elenenler oylama yaptılar. Çok daha şoke eden bir diğer gelişme ise Leshawnna'nın elenenler plajına geri dönmesi oldu. Burada nüfusumuz artık tam olarak on sekiz. Bu akşam bakalım gelmiş geçmiş en dramatik törenle kimi eleyecekler? Birlikte öğreneceğiz. Drama Adası başlıyor.
The moment that I'm doing fine, you guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous. I wanna live close to the sun. Oh, pack your bags, cause I've already won. Everything to prove, nothing in my way. I'll get there one day. 'Cause I wanna be famous.
Drama Adası'na tekrar hoş geldiniz. Bu hafta sürprizlerle dolu tuhaf bir bölüm hazırladık sizlere. Mesela şu havaya bakın. Yağmur. Kontrol etmesi çok rahat bir olay değil. Gerçekten çok ciddiyim. Ama dört kampçımızı yine de fazla rahat gördük ve ne yaptık? Bir iki numara hazırladık onlara. Ve işte. Aha! Kampçılar dinleyin. Yaz kamplarında en çok korkulan olaylardan biri de yağmur yağdığı günlerdir, öyle değil mi? En eğlence yoksunu görünen etkinlikler bile bu yüzden iptal olur. Ve herkes bir çadırda mahsur kalır. Yarınki hava durumunu sorarsanız yağmur, yağmur ve yine yağmur. Ardından yine yağmur. Sizi kamp çadırında bekliyoruz arkadaşlar. Sabah yedide orada olun.
Bütün gün oturup somurtmak Leshawnna'yı geri getirmez. Üstelik bu şekilde yüzün erken kırışır. Ah, artık çok geç.
Sen şu adadan kendi kendini elesene, biz de biraz rahat nefes alalım.
İyi anlaştığınızı görmek çok güzel. Resmen içim ısındı.
Rüyanda görürsün canım.
Ya ne kötü değil mi? Bu sıkıcı havada bizi Owen bile neşelendiremez. Konu açılmışken nerede şu Owen?
Woohoo! Finally!
Evet. <laughs> Bu arada üçünü de gerçekten çok seviyorum. Hepsi çok sağlam rakipler. Aramızda gerçekten de bir güven ortamı oluştu. Ve bu yüzden de sakladığım abur cuburları kesinlikle bilmemeleri lazım. <laughs> E, tamam. Muhtemelen kızacaklar. Ama en çok şef kızacak. Çünkü onun dolaplarını yağmaladım. <laughs> Aa, hay aksi. Bu itiraf kulübesinde bir şey var ama sürekli dökülmek istiyorsun.
Şef baksana, kampçılar nerede gördün mü acaba?
Hayır. Üstelik onlara bir kova çürük patates soymuştu.
Hmm, ben de hiçbir yerde bulamadım. Hatta düşünüyorum kulübelerinde bile bulamadım yani.
Ya.
Ee,
Ne oluyor? Bu kadar su nereden geldi buraya?
Ben nereden bileyim? Neden şu sülüklere sormuyorsun?
Aslında öyle saçma bir durum ki neredeyse komik.
Çabuk, hadi şöyle kocaman bir şey bulup ağzına tıkmalıyız.
Owen!
İçeri gizlice girip bütün takımın kermeste satacağı yemekleri yedim. Bütün yemekleri ama sonra saçımda pudra şekeriyle yakalanıverdim. Annem parasını açlığımdan kesti çocuklar. Aa, futbolcuların anneleri bir kekler yapmışlar. <laughs> Acıktım ama ben.
Aa! E, yapayalnızım. Denizin ortasındayım. Olamaz. Ah, kahvaltı da yok.
Pekala. Yani şimdi bu ıssız adada benden başka korkan kimse yok mu?
Aa, lütfen yine Chris'in düşük bütçeli ve ucuz setlerinden birindeyiz. Herkes anlayabilir. Aa! Aa!
Hey drama kraliçeleri. Akıntı bizi aşağı sürüklemiş olmalı. Yapımcılar bir arama ekibi kuracaklardır.
Bakın bir konuda çok net konuşacağım. Benim setlerim hiç de ucuz değildir. Üç stajyeri o kayaları yerleştirirken kaybettim ben. Arama ekibi konusuna gelelim. Hayır. Kampçılar orada tek başlarınalar. O zaman el işi günü iptal oldu çocuklar. Neyse artık ben açım. Hadi yiyelim.
Bu çürük şeyleri gerçekten yiyecek misin?
Aa, doğru ya. Ben kamptaki bizim kahvaltı salonunu kastetmiştim dostum.
Güzel. <laughs>
<laughs>
Well, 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 stuck on an island with two cool girls. Too bad they're both completely annoying.
Tam olarak şöyle düşündüm. Beni burada ölüme terk ettiler.
Beynime not. Bir daha gerçek yaşam yarışmalarına katılma. Asla ve sakın.
Ee, kurtarma ekibi gelene kadar keyfimize bakalım.
Ya bir kurtarma ekibi yoksa? Yapımcılar öldüğümüzü düşünüyorlarsa? Bence bir sandal yapıp kendimiz kampa geri dönelim.
Güzel fikir. İyice kaybolalım yani.
Bir sandal yapmamız lazım.
Bence burada kalalım.
Sandal yapalım.
Burada kalalım.
Yapmayın, biz kaybolmadık. Chris yine çaresizlik içinde hayatta kalma becerilerimizi sınıyor. Seni bitireceğim Chris.
Oo! <laughs> Ne kadar da korktum.
Gidip biraz yürüyeceğim. Ortam iyice gerilmişti. Sırılsıklam olduğumuzu da unutmayın sakın. Böcekler her yerimizi yedi ve acıktık. Ama ben her zamanki gibi akıllı davrandım ve zaten rekabet ortamında birimizin kendine hakim olabilmesi çok güzeldi. Fena değil. Plajda uyumaktan iyidir.
Bir gün de en mutlu olduğum yere gittim. Bir donatçıdaydım. Özel fırsat günü ne alırsanız bir dolar. Sınırsız çikolatalı sütle. Aa, gidin artık. Bu da ne? Kum! Aa tanrım, otoyolda doksanla giden arabalar aşkına kampa geri döndüm. Ah, ah, ah. Ah, ah, evet. Ah, ah. Gerçekten de çok iğrenç bir gün.
Tabii ki dinozor kafası benim fikrimdi. <laughs> Yüzü ne hale geldi gördünüz mü? Bu bütün stajyerlere bedeldi.
Güzel manzara. Siz ikiniz birbirinize bağırmanız bittiyse dinleneceğimiz bir yer buldum. Ah, ah! Ah! Hala akıntı bizi aşağı mı sürükledi diyorsun?
Tamam, daha önce de yanılmıştık.
İmdat! Burada yalnızım ve bu şekilde öleceğim. <laughs> Hey, şunlar Hindistan cevizi mi?
Burada palmiye ve Hindistan cevizlerinin işine biri açıklar mı? Burası Ontario'nun kuzeyi.
Koca Popolar Parkı denen şu filmden kalan dekorlar onlar. Ne var? Yani bütçemiz kısıtlı.
Tam dokuz dakikadır acılar içinde ve yapayalnızım. Bu şartlar altında kim olsa kafayı kırardı. Sen beni anlıyorsun değil mi Bay Hindistan cevizi? Ah, evet anlıyorsun. Ah, seninle baş başa kaldık. Avlanır, yağmalar ve birlikte yaşarız. Ama önce bir su dökeyim.
Rica etsem arkanı döner misin?
Bir saniye. Bu iskelet adasına yollandığımız zamanı hatırlattı bana. Anlayın işte, bu da hayatta kalma yarışlarından biri. Hepsi bu. Beni korkutamazsın Chris.
Bir şey çok açık. Hepimiz bu ıssız adada kaldık ve eğer bir sandal yapmazsak hepimiz burada öleceğiz.
Burada kaldıysak bile yapımcılar bir şekilde mutlaka bizi kurtarırlar.
Ya nerede arayacaklarını bilmiyorlarsa? Pek keskin zekalı tipler oldukları söylenemez. Herhalde fark etmedin.
Bak şimdi ben bu küçük yorumu duymazdan geleceğim.
Hmm.
O kaçıklar işime taş koymamışken çok daha iyiydim. Ormanda kaybolmak istiyorlarsa bol şans.
Tamam, dağılmamız belki de kötü bir fikir olabilir. Oyunun şu noktasında biriyle işbirliği yapmak için çabalamam lazım ama ikisi de delirmiş bunların. Siz olsanız hangisine güvenirsiniz? Tamam, yeni bir kural koyalım. Herkes başının çaresine baksın.
Tamam.
Tamam.
Tam on bir dakikadır yalnızım. Bay Hindistan ceviziyle dışarıda yaşamaya karar verdik. Çünkü daha güvenli. Kelle avcıları!
Aa, olamaz. Ne tarafa gitti o öyle? Kendime not. Bir dahaki sefere birden fazla ok yapmalısın. Bir porsiyon meyve salatası ve yanında da kocaman bir omlet. <laughs> Evet, harika. Hey, çikolatayı nereden buldunuz?
Nereden olacak? Owen'ın gizli abur cubur deposundan tabii.
Akıllıya bak. Çarşafları fazla kabarık duruyordu zaten. Onu hepimize paylaşman gerek kızım. Hepimiz açız.
Hayır, çünkü bir kere ne dedik? Herkes başının çaresine baksın ve madem bu adada yalnızız... Değilmişiz.
Korkma Bay Hindistan cevizi. Yumuşak ve pütürlü kabuğunla emin ellerdesin. <laughs> Hı? Hı?
Brunch hazır.
Ama brunch sence de fazla medeni bir yemek değil mi he dostum? Kahvaltıyı daha yeni hazmettik. Öğle yemeğine henüz hazır değiliz. <laughs> Dondurma! Bu kez kendini gerçekten açtın şef.
İşte yine Chris bizi korkutacak.
Her neyse bilmem artık, ben gidiyorum.
Nereye gideceğini sanki biliyorsun.
Ne fark eder? En azından sizinle olmayacağım.
Beni de götürürsen yumurtamı sana veririm.
Yola onunla çıkmak yapmak istediğim son şeydi. Ama açlıktan ölüyordum. Peki.
Ne? Hey, hey, siz işbirliği yapıp beni burada bırakıp gidemezsiniz.
Hoşça kal Heather. Bol şans.
Gitmeyin, gitmeyin. Geri dönerseniz Owen'ın gofretlerini size bırakırım. Pekala. Hayatımda hiç bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Beni adada bıraktılar. Orada ölüme terk ettiler. Hiç sahip olmadığımı çok iyi bildiğim manevi gücümü iyice zorladım. Lindsay, eğer beni izliyorsan seni kırdığım için özür dilerim. Sen çok iyi bir arkadaşsın ve Beth, sen de öylesin. Sizi çok özledim. Sonsuza dek dostumsunuz.
Hadi Bay Hindistan cevizi, yiyecek bulmak şart.
Ah, doğada eğlence olayı. Stajyerlerin kaçırmış olmaları ne kötü. Onlara bu görüntüleri yollasak ne iyi olurdu.
Kız gibi kürek çekiyorsun.
Eğer şartlardan memnun değilsen kapı orada.
Sen şunu bir versene bakayım.
Hayır, bu benim salım, kürek de öyle.
Yanılıyorsam lütfen düzelt ama kocaman bir daire çizip duruyoruz canım. Çünkü bak yine kıyıyı gördüm.
Ah, ıssız sandığımız ada pek ıssız değil galiba.
Bu sana bir omlete mal oldu.
Ah, yumurtanı al, geri veriyorum.
Hayır hayır lütfen ısrar ediyorum. Aa! Aa!
Ah!
Hı!
Aa! Aa, İmdat!
Aa!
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 Uu!
Ee, o,
Uzak dur benden. İmdat!
o, a, e, o, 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 gofret varmış.
Owen, bu sen misin? Owen, resmen ödümü patlattın. Bu takma sakal da ne böyle?
Oh, o, Heather, gerçekten sen misin yoksa Serap mı görüyorum?
Aa! Aa! Aa, lütfen yapma.
Aa! Oh!
Owen?
Ah, canlarım benim. Sonunda yeniden birlikteyiz. Sizi asla bırakmam. Küçük bir düzeltme yapayım. Kaçın!
Neden takma sakal takıyorsun?
Oh, oh.
Evet şef, kampçılarımız ıssız adada sence ne yapıyorlar? Ne dersine söyle bakalım.
Başlarına her türlü şey gelebilir. Ayılar saldırır. Uçurumdan düşerler. Açlıktan ölürler.
Hmm, en iyisi gidip kameralardan biraz izleyelim ve bakalım neler çekmişiz.
Chris, sen kendini nasıl da işine adamışsın. Bana ilham veriyorsun.
Sağ ol dostum. Benim işim bu.
<laughs> Pekala. Bilin bakalım ben neyim? Karamelli bir şeyim galiba.
Gofret mi?
<laughs> Yine bildin. Pekala. Sıra sende Bay Hindistan cevizi.
Onun meyve olduğunu biliyor değil mi?
Artık yeter. Bu oyun gerçekten çok sıktı. Sizinle daha fazla kalamayacağım çünkü hepiniz delirmişsiniz.
Konuşana bak, sen değil misin?
Bu programda beyninde küçücük akıl kalmış tek kişi benim.
Ha! Bunu söyleyen kız da benim çorap değiştirdiğimden daha hızlı arkadaş değiştiriyor.
Öyle ama yine de bana yetmiyor canım. En azından ben iyi yarışıyorum.
Yarışma mı? Uyan artık. Hiçbirimiz yarışmıyoruz çünkü yapımcılar artık öldüğümüzü düşünüyor. Ve hepimiz bu şapşal adada öleceğiz.
Öyle mi? Aa! İnanmıyorum. Hepimiz öleceğiz. Ben daha tek bir kızla bile çıkmadım. Elini tutmadım.
Or fulfilled any of my Owen Gets Famous fantasies! Like the one where...
Biri şunu sustursun.
Teşekkür ederim.
O an şöyle düşündüm. Demek ben böyle öleceğim. Beynim hayal kırıklığından neredeyse patlayacaktı.
Çocuklar, ne yapmalıyız biliyor musunuz?
Bay Hindistan cevizi ile ikinizi bırakıp kaçıp kurtulmalı mıyız?
Hayır, günahlarımızı itiraf etmeliyiz.
Ne? Olmaz.
Ama ben çok ciddiyim. Ben hepsini itiraf ettim. İnanılmaz iyi geldi. Ölmeden vicdanınızı rahatlatmak istemez miydiniz?
Ne? Demek sen bu yüzden hapse girdin öyle mi?
Evet ama en azından Heather'ın yaptığından daha kötü değilmiş.
Evet, yaptığım biraz uygunsuzdu. Yine de Gwen'in yaptığının yanına yaklaşamam bile. Tabii bu senin gerçek adınsa canım.
Ah, söyleyin. Artık daha iyi değil misiniz? Hayır, yatağımda örümcek var. Yatağımda örümcek var. E, e, bakın e, misafirimiz var.
Kurtarma ekibi.
Yoksa numara mı? Yine Chris'in bir oyunu.
Nasıl öğrenebiliriz biliyorum.
Bilemedim çocuklar.
Kelle avcısı bizmişiz gibi yapacağız ve kellelerimizde kimin gözü varsa biz onu korkutacağız.
Ama küçük bir sorun var. O dediğin on beş metrelik bir yılan dostum.
Öyle ya.
Şunu neden saatler önce yapmadın ki?
Neden? Ne güzel yakınlaştık. Bağ kurduk işte. Hadi yerli dansı yapalım mı? Pekala canlarım. Buradan canlı çıkamayabiliriz. O yüzden hep birlikte bir yerli dansı yapalım.
Dinle Owen. Ben bir şey diyemiyorum.
Uga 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 uga.
Çocuklar, biz de artık gelirler diyorduk.
Bay Hindistan cevizi. Bu bir serap. Bunlar hayal gücümün bana oynadığı oyunlar galiba.
Bir Hindistan ceviziyle niye konuşuyor bu?
Owen, Serap görmüyorsun. Şu anda yapım ekibimizin gizli sığınağındasınız. Yani tabii şu ana kadar gizliydi.
Peki, peki o dinozor kafatası neydi?
Ve tarih öncesinden kalma o kaz.
<laughs> Onlar daha önce çektiğimiz bir dinozor filminden kalmışlardı.
Ne yani, biz bir yerde mahsurken siz sadece elli metre uzağımızda bu lüks yerde miydiniz?
Evet Heather, tam olarak öyle oldu. Özür dilerim. Sizi davet ederdim ama sadece altı kişilik yerimiz var. Akşam ateşin başında görüşürüz. Pekala, kampçılar gerçekten de bugün çok zor bir gün oldu. Şefle ikimiz gerçekten de bayağı yorulduk. Umarım bugün iki çok önemli ders almışsınızdır. Bir, kulübelerinizin zemine sağlam oturduğundan her zaman emin olun. Ve de ikincisi, herkes kendi başının çaresine baksın fikri çok kötü oldu. Bir kafanın nesi var, dört kafanın sesi var.
<clears throat> Beş demek istedin değil mi?
Ve sırada tekrar gayet dramatik bir yumuşak şeker törenimiz var.
Dur bir dakika. Orada dört yumuşak şeker var. Herkese bir tane düşer.
Bu müthiş bir gözlemdi dostum. Heather, Duncan, Gwen, Owen.
Aa, olamaz. Sakın söyleme.
Evet, Bay Hindistan cevizi için utanç iskelesine gitme zamanı geldi bile.
Ama <laughs> neden?
Owen, lütfen kendini topla, beni korkutmaya başlıyorsun.
Bay Hindistan cevizi. <laughs>
Bu arada orada itiraf ettiğimiz her şey yine orada kalacak.
Oo evet.
Tartışmak yok.
Merak etme Bay Hindistan cevizi, senin için pes etmeyeceğim.